Arkadaşlar, bugün birlikte Minecraft'ta Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video geçmeden önce like atmayı bilmiyorsanız çok mutlu. Siz hazırsanız başlayalım. Video geçmeden dur, <laughs> girişine gel. Hayır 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 hayır. Nether'a girme. Önceki bölüm Nether portalını yapmıştık. Nerede? <laughs> Burada. Bir sonraki bölümde şey demiştim. Önceki videomuzda on iki mi on bir mi neyse artık işte o videomuzda şey demiştim. Nether'a gideceğiz demiştim. Öyle bir şey demiştim. Bir sonraki videoda Nether'a gideceğiz demiştim. Bir dakika, videonun, ay videonun diyorum, oyunun sesini kısayım. Tamam. Ee, ne diyecektim? Ha, evet, bu videoda Nether'a gideceğiz. Bir de size ufak bir şey söylemem lazım. Elmas kasma. Var, elmas kasma. Ne güzel. Tamam, neyse. Hmm. Ee, ne diyecektim? Diyeceğimi unutuyorum. Ha şey. Birkaç gündür video atmamamın nedeni odama bir masa geldi. Onda masamda çekiyorum şimdi videoyu. Masa çok karışıklık yaptı. Düzenini bulamadık. Şimdi düzenini bulduk ve şimdi rahatça videomu çekebiliyorum. Odada küçük helikopter yayınımız var. Bunun yağı nasıl tamir ediyorduk? Bilen varsa söyleyebilir mi? Bu arada katmanı konumu açmamız gerekiyormuş katmanı görmemiz için. Onu öğrendim. O yüzden katmanı açıyorum. Tabii ayarlar açılırsa. Katman değil, konum, pardon. Katmanı görmek için konum lazımmış. Konum nereden açıyorduk? Konum, konum, konum. Konum neredeydi? Burada değil. Profil. Profilde mi? Profilde değil. Oyunda olması lazım. Şuradan, şuradan, şuradan. Hava döngüsünü kapatmamın nedeni çok yağmur yağıyor. Ondan şuradan koordinatları göster. Nerede? Heh. Koordinatları göster. Tamam, çok güzel. Şu an doksan altıncı kattaymış benim evim. Elmas on ikinci kattaki on ikinci katta çıkıyor. Hadi Nether'ımıza gidelim. Şu an yetmiş yedinci kattayız. Nether kaç kaçıncı katta onu merak ettim.
Wait, ne oldu? Heh, tamam, bug oldu sandım. Nether'a gitmedi ben. Nether'ımıza gidiyoruz. Nether kaçıncı katta acaba? Eksilere geçer mi sizce? Hiç bakmamıştım daha önce. Dikkat etmemiştim. O otuz ikinci kat. otuz ikinci kat. Aa, altın. Oy, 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 altın buldum. Ama lav var. Almayayım boşver. Ya bu ne ya? Bu ne? Ka kale mi o? Bir dakika, kalenin yanında mı doğdum? Kale galiba. Bir dakika, blok toplamam lazım. Ben kendi dünyama gideyim. Kendi dünyamdan blok alayım. Blokla geleyim. O karşı adaya bakmam lazım. Şey var galiba. Bloklar blok. Evimden bloklar kısmına gelmen lazım. Bloklarda bayağı bir blok var. Ne? He, iyi, iyi, eti yere atmışım bence. Tamam, tamam. Sorun yok. Bayağı bir de yemeğim var. Dediğim gibi yemek sorunu çözdüm. Bayağı bir gezdim. Şu kuş ormanlarının oraya dümdüz dümdüz değil. Sağa sola kıra kıra gittim. İlerledim, bayağı bir gittim. Bayağı bir koştum. Çöl. Kapatamam öykü, videodayım. Önce bir uyuyalım. Pat. Tamam, çok güzel. Bloklar bloklar buradalar. Çok güzel. Bakalım, taş, bayağı bir taş var. Bayağı bayağı taş var. İkisi tek taş aldım. Hatta üç alayım, ne olur ne olmaz. Şöyle gidelim bakalım nedirimize. Umarım video dışında oynamama kızmıyorsunuzdur. Çünkü çünkü video dışında oynamazsam video çok ama çok sıkıcı olabilir. Aşırı sıkıcı olur. Böyle öyle böyle değil. Yani elmas bulmak için ben bir saat mi oynadım. Bir saatten de fazladır belki. beş elmas, pardon sekiz elmas. <laughs> Elimde kalan sayıyorum bak sana. sekiz elmas buldum. Demir için de bayağı bir uğraştım. Bayağı bir demir buldum ama. Bayağı bir taş kırdım. Sonra bayağı bir ne yaptım. Bayağı her şeyi yaptım ben. Sohbet etmesin, sohbet açmasın. Bakın falan. Şu an o kale galiba ya. Daha önce hiç kalede olmadı. Kale görmedim. Kale, kale o galiba ya. Kale kale. Piglinlerin kalesi oluyor ya. O kale galiba. Bir bakayım ben şöyle giderek.
Bam. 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 Koyamadım. Gidelim bakalım. Kaleye. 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 Fethetmeye. Kaleyi fethetmeye. Belki bir stack bile fazla gelebilir, bilmiyorum. Şöyle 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 şöyle. Bakalım. Kale. Kale galiba ya bu. Kale mi? Yok. Ya, değil mi? Kale değil galiba ya. Kaleye de benziyor, bilmiyorum. Daha önce hiç bulamadım çünkü çok zor. Nedir? otuz ikinci kattaymış. Lavların altına inersem daha da fazlalaşır. Bu arada zırhımda patlama koruması var. Çok güzel. Çok güzel. O patlama korumasına ben çok sevindim. İyi ki çıkmış yani balık tutarken. Ne kadar kaldı? Kale mi değil mi? Kale. Kale. Vallahi kale bu. Kale bulduk. Kaleye ise başlık kale bulduk olur. Elmas kılıcım var yani bana bir şey yapamazlar diyor umuyorum. Kale, kale olmasa bu kadar düzenli olmaz. Gerçekten kale bulduk arkadaşlar. Kale bulduk. Kale, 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 kale. Kale, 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 kola. Yok Coca-Cola. İnanamıyorum. Kale bulduk. Piglin kalesi. Zalimler de mi oluyor bunda pek bilmiyorum. Çünkü ilk defa buldum. Normal bence. Kale vallahi kale bu. Kale. Kale bulduk. Umarım Pikmin kardeşler kızmaz. <laughs> Bir dakika, ben çok kötü bir şey yaptım. Kaleyle bastı. Kale mi değil mi bu, anlayamadım. Kale galiba ya. Ay. Şunu çek artık demir kazma. Hayır, elmas kılıcı alayım elime. Kale. Cidden kale burası. Bak Pikmin çıktı bile. Bir şey yapam. Oha, tek attım, tek attım, gördünüz mü? Sandık var mı? Sandık yok galiba. Aha, sen nereden geldin? Allah Allah. Kaleyi bilen anlatabilir mi? Bilen kardeşlerim. Çünkü ben pek bilmiyorum. Bu bu ne? Bu ne? Bir bakalım. Şey mi bu? Altın çevriliyor mu? Yazlık arkadaş. Yok, bu altına çevrilmiyormuş o zaman. Kaç. Elmas kası tek atıyor. Bayağı iyiymiş. Netherite de bulabiliriz. Netherite'ın nasıl pişirildiğini, ay, yapıldığını pek bilmiyorum. Belki ısıtılıyordur. Belki de ısıtılmadan yapılıyor. Ok kafamı yapmaya çalışıyorum.
Ne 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 ne. Kale bu gerçekten kale ya. Ama sandık yok. Sandık olması lazım benim için. Ve ama sandık yok. Çok karanlık ya. Çok ah, fener kısmına geldik. Fen fener mi gördüm ben? Hayır ya. Evet, fener görmüşüm yanlış. Demek ki buralarda bir yerde sandık var. Sen bilmiyorum, ilk defa giriyorum dediğim gibi kaleye. Daha önce hiç ama hiç orada bir şey mi gördüm ben? Hayır, tozlar uçuyor. Sandık, sandık, sandık. Sandık yok. Aşağı doğru inen bir yol var. Bu benim geldiğim yol galiba. Bir dakika, yanımda kova yok mu? Su kovası var. Su kovayı suya bırak yani. Zaten gidiyor. Şu lavı alayım ben. Aldım. <coughs> Tamam. Lavı böyle meşale yerine koyabilir miyim? Şöyle lavı meşale yerine koymaya çalışacağım. Ama yanarım büyük ihtimalle. Tarafa doğru gideyim. Fenerli yere tekrar geldim. Yoksa burası farklı bir yer mi? Aynı yer. Aynı yer, evet. Bir sonraki bölümde bu kaleyi biraz araştırırız. Ah, ah. Nereden geldi? Kılıçlı mısın sen? Dur. Ah, hayır. Ama sorun yok. <laughs> Sorun yok, tamam. Şu lavı da şurada dursun. Bir sonraki bölüm araştırırız o kaleyi. Başta muhtemelen kale buldum. Kale buldum olacak. Evet, <laughs> muhtemelen değil. Yani, yani, yani büyük ihtimalle. Bayağı büyük ihtimalle. Tarlama bakayım. Bu koyunlar da azalıyor ya, neden? Kurt gelip öldürüyor mu? Buralarda kurt mu var? Kurt da ağacından bir şey yapamaz. Tarlam nerede? Ben bir tarlama bakayım. Tarlam şu tarafta olması lazım. Tarlam yani. Konuşamıyorum da. Düşmedim, çok iyi. Evet, tarlam bayağı bir büyümüş. Şu büyümüş değil mi? Büyümüş, tamam. Şunu al. Ek. Şöyle zıplamak için şöyle eğileceğim. E, e...
Üf. Ay yanlışlıkla kırdım ya. Yanlışlıkla kırdım. Bu arada ben bilgisayardan oynamıyorum. O artı işaretine bakmayın. O bilgisayar, klavye, bil, klavye ve bilgisayar mı ne? Ondan yaptım bu ayarı. Klavyeyle oynamıyorum. Klavyeyle oynayamam zaten ben. Klavyeyle noobum ben. Klavyeyle oyunda hiçbir şey ama hiçbir şey yapamıyorum. on yedi tamam. on yedi tane yer kazmadım ben. Kazdım mı yoksa? Yo, bayağı bir tohum çıkmış. Çok iyi. Şeye gideyim ben. Şuna yapayım mı? Tavuk yetiş... Yavaş ver ya. Tavuk yetiştirmem şimdilik. Bu arada kuzenim Ceylin kardeşim Öykü'yle ve Sercan ablamla yaptığım bölümü çok sevmiş. Şurada gördüğünüz gibi inekler, koyunlar var. Oradan topladım ben yemekleri. Ve bayağı bir de ölüp geri geldim oraya. Çok zor oldu. Madenleri de şimdi taş kazmam bayağı kırıldı ama bir sürü de şey kazdım. Bir tane de hatta bir tane değil iki yüz tane de demir kazma yaptım. Böyle bir çukur kazmıştık. Sonra böyle bir yere geliyordu. Ben de hiç bakmadığım yerden elmas buldum. Neden abi? Aslında on ikinci kata ineyim. on ikinci katlarda oluyordu elmas galiba. Bir elmasa bakalım. Var mı? Yok. Bu arada açıklama kısmına bakarsanız Brawl Stars I D'm falan var. Oraya bak. Oo, oo arkada bak. Oraya bakarsanız Brawl Stars'la ilgili bilgiler falan veriyorum. Roblox Roblox sildim. Evet sildim. Yanlış duymadınız. Roblox sildim. Belki geri indiririm. Şu an buralarda elmas bulma ihtimalim var. Hem de bayağı var. Ah, ah nasıl yandım ben? Lava değmedim. Gördünüz değil mi? Lava değmedim. Buralarda bir şeyler var mı? Buralarda bir şeyler var mı buralarda? Neyse video kaç dakika olmuş? on dört dakika olmuş. Biraz da maden... Ay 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 aklım çık. Ah, hayır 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 hayır. Gelme. Ay ay masa masa masa. Sakin ol. Masa sallandı birden korktum.
Sakin lütfen lavlar. Sakin olun. Ben elmas bulmak istiyorum. onuncu kattayım şu an. Bir tık aşağı inersem dokuzuncu kata geliyor ayrıca. dokuzuncu katta da büyük ihtimal lav var. Yok yok. Şöyle sekizinci katta. sekizinci katta da yok. Bu ne? yedinci katta vardı mı? Var mıdır? Yok. altıncı kat? altıncı katta da yok. İşe bak. Peki peki peki. Çok karanlık. Videoda çok kötü gözüküyordur. Ben de o kadar kötü gözüküyorsa. <laughs> Hemen çıkayım. Sıkıcı yerlere müzik koymak için bir müzik yapmayı düşünüyorum. Yani her fırsatta düşünüyorum. Bazen Brawl Stars oynarken şey yapıyorum. Yani rol açıklama kısmında şey yapabilirsiniz. Şimdi <laughs> çok anlamsız yerlere geçiyorum başka bir konu konuşurken ama şimdi bir şey söyleyeyim. Ben bir şey söyleyeyim. Ne söyleyeyim? Bir şey söyleyeyim. Ne söyleyeyim? Ne söyleyeceğim? Ha şey, açıklama kısmına bakarsanız Brawl Stars ismim, kulüp ismi, I D falan filan onlar var. Açıklama kısmına bakarak da Brawl Stars ile ilgili bilgilerimi falan bulabilirsiniz. Arkadaşlık isteği atarsanız oynarım, kabul ederim. V S bile atabiliriz belki. Hiç böyle bir olay yaşadınız mı arkadaşlar? Şey, kalenin yanında doğdum. Gördünüz değil mi? Kalenin yanında doğdum. Siz öyle bir olay yaşadınız mı hiç? Çok şaşırdım ya. Ben hayatımda hiç kale bulamadım. Videoda kalenin yanında doğdum. Çok saçma. Şurada bir şey var mı? Şurada, şurada, şurada. Bir şey var mı burada? Bir şey yok burada. Buraya gelmiş miyim ben? Gelmişim galiba ki kırık taş. Gelmişim galiba ya. Evet evet gelmişim. Şey. Şey, şey ne? Burası ne? Ben buradan bir yere gitmişim. Yol var baksanıza. Bir de şunu da yaptığım yerlerden. Yoksa başladığım yere mi geldi? Başladığım yere geldi. Neyse bu video da burada bitsin. Burada mı bitsin? Ee, evde bitsin. Oha, lavda baloncuk çıkıyor. Böyle bir şey var mıydı? Yeni gördüm. Ölmüyorum da zırhımı çıkartayım. Zırhım kırılacak. Ay, zırhımı mı attım ben?
Oh. Ay tamam. Ruhumu attım sandım. Çok korktum. Tamam neyse bu videoluk bu kadar. Sen bitirme. Hmm. Bitireyim hadi. Hoşçakalın ve bye bye. Bir dakika, buradan bitmiyor video. Şuradan.